Selim ile babasının karikatürde verilen konuşmalarını inceleyiniz. Baba, bugün havanın ısısı çok düştü. Kar yağar mı sence? Evet Selim, havanın sıcaklığı düştü. Belki de kar yağabilir. Selim'in ve babasının kurduğu cümlelerin hangisinde ısı ve sıcaklık kavramları doğru kullanılmıştır yazınız. Şimdi Selim'inkine baktığımız zaman havanın ısısı demiş ve düştüğünü söylemiş. Yani ısı bir gösterge değildi. Gösterge olan sıcaklıktı. O yüzden buraya ısı değil sıcaklık demesi gerekiyordu. Burası sıcaklık olacak. O zaman burada bir yanlış kullanım var. Babasında zaten havanın sıcaklığı demiş. Yani babasının kullanımı doğru. Çünkü sıcaklık bir göstergeydi. Düştü, yükseldi dediğimiz zaman onu sıcaklık dememiz lazım. Isı demememiz gerekiyor. Bizde hangisinin doğru kullandığını söylüyor. Şöyle diyelim. Selim'in babası doğru kullanmıştır. Aşağıda bazı günlere ait sıcaklık değerleri verilmiştir. Sıcaklık değerlerine göre verilen gö- görsellerin iç kısımlarını boyayınız. Ee, önce bakalım yirmi dediğine göre yirmi de şöyle boyamamız gerekiyor. Şu yirmi kısmına kadar. yirmi beş demiş, o zaman yirmi ile tam otuz arasında şuraya kadar boyamamız gerekiyor. Şöyle otuz demiş. otuzu bulup alt kısmını boyuyoruz. yirmi, Perşembe günü yirmiymiş. yirmiye kadar boyadık. Cuma günü de otuz beşmiş. kırktan otuz arasını bulup bu şekilde boyuyoruz. A hangi gün sıcaklık değeri en fazladır? Zaten boyarken Cuma olduğunu fark ettik. Çünkü otuz beş derece santigrat Cuma. B salı gününden daha sıcak günler hangisidir? Salı yirmi beş olduğuna göre yirmi beşten büyük bir çarşamba bir cuma var. Çarşamba cuma. Sıcaklığı ölçen araçın ismi nedir? Yani burada kullandığımız termometre. Isı ve sıcaklık kavramları arasında benzerlik ve farklılıkları yazınız. Şöyle dediğim birkaç tanesi. Mesela ısı kalorimetre kabıyla hesaplanır. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Isının birimi Kalori veya jüldür. Sıcaklığın birimi derece santigrat ya da derece Celsius'tur. Bunları tabii arttırabiliriz. Örneğin aralarındaki bağa gelirsek bir maddenin sıcaklığı çoksa ısısı çoktur diyebiliriz. Birbiriyle orantılıdır çünkü. Çok ısısı olan sıcaklığı da çok diyebiliriz. Aynı şartta iki maddeyi kıyasladığımız zaman tabii ki. Bilgi kutusu. Sıcaklık bir enerji türü değildir. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Birimi derece Celsius'tur. Isı alınıp verilebilen bir enerji türüdür. Isı doğrudan ölçülemez. Kalorimetre kabı yardımıyla ölçülebilir. Birimi jül ve kaloridir. Jül J ile kalori Cal ile gösterilir. Isı ve sıcaklık arasındaki farklar aşağıdaki tabloda özetlenmiştir. Sıcaklık için enerji türü değildir. Termometre ile ölçülür. Birimi Celsius derecedir. Isı bir enerji türüdür. Kalorimetre kabı ile ölçülür. Birimi jül ve kaloridir şeklinde bir ayrımı var. Keşfediyorum. Şu ana kadar yeryüzünde kısa süreliğine ulaşan en yüksek sıcaklık beş nokta beş trilyon santigrat derecedir. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nden CERN araştırmacılar iki bin on iki yılında ışık hızına yakın hızdaki kurşun çekirdeğini çarpıştırarak en yüksek sıcaklığa ulaşmayı başarmıştır. Isı ve sıcaklıkla ilgili bilgilerin olduğu karttaki cümleleri boş bırakılan yerlerine uygun ifadelere doldurunuz. Karttaki tanımladığınız cümleleri ısı ve sıcaklık tablosunda ilgili olduğu alana uygun rakamı yazınız. Önce cümleleri tamamlayıp sonra bu cümleler hangi kavramla alakalı onları bölüştüreceğiz. Bir nokta nokta çeşididir. Bu enerji olur. Bir enerji çeşididir. Bir enerji çeşidi olan da ısı olduğuna göre biri buraya yazıyorum direkt. iki, bir, bir nokta nokta birimidir. Enerji değildir. Bir ölçü birimi. Ölçü birimidir. Enerji değildir. Bu da sıcaklıkla alakalı. Buraya yazalım ikiyi. üç birimi nokta noktadır. Kısaca J ile gösterilir. Demek ki Jül'den bahsediyor. Birimi Jül'dür. Kısaca J ile gösterilir. Bu da tabii ki ısının birimi olduğu için üçü de buraya koyuyoruz. Kabı ile ölçülür. Kalorimetre. Tabii ki kalorimetre kabı ile ölçüldüğü, ısı ölçüldüğü için buraya yazdım. beş birimi nokta noktadır. Derece Celsius ile gösterir. Celsius'tur. Celsius. E, bu da tabii ki sıcaklığın birimi olduğu için beşi buraya yazıyorum. Termometre ile ölçülür. Bu da tabii ki sıcaklığın e, özelliğidir. altıyı da buraya yazdım.
Köprü kuruyorum. Günlük hayatımızda farklı türde termometreler kullanılmaktadır. Örneğin vücut sıcaklığımız ateş ölçeriyle ölçülebilir. Yaygın olarak bildiğimiz duvar termometrelerinin dışında dijital termometreler mevcuttur. Aşağıdaki metni okuyup soruları cevaplayınız. Mehmet'in kardeşi altı yaşındaydı ve sıcak limonlu içecek içemiyordu. Annesi bu yüzden kardeşi için ılık limonlu içecek hazırlıyordu. Annesinin limonlu içeceği hazırlama şekli Mehmet'in ilgisini çekmişti. Annesi bir miktar sıcak limonlu içecek koyduğu bardağa soğuk su ekledi ve kardeşine verdi. Kardeşi annesinin hazırladığı bu limonlu içeceği ağzını yakmadığı için rahatlıkla içebildi. Mehmet kardeşinin limonlu içeceğinden bir miktar aldı ve sıcaklığına baktığında ilk limonlu içecekten farklı olduğunu gözlemledi. Sizce Mehmet'in kardeşinin içtiği limonlu içeceğin sıcaklığı ilk limonlu içeceğe göre nasıl değişmiştir? Kısaca yazınız. Soğuk su koyduğu için kardeşinin içtiği içecek daha soğuktur. Demek ki ilkine göre daha soğuk, sıcaklığı düşük olmalı. Şöyle diyelim. İlk limonlu içeceğe göre sıcaklığı düşüktür. B. Sıcaklıkları farklı sıvılar karıştırıldığında aralarında ısı alışverişi olur mu? Kısaca yazınız. Sıcaklıkları farklı olması bir şarttır zaten. Sıcaklıkları farklıysa evet, evet ısı alışverişi, tekrar yazalım. Evet, ısı alışverişi olur. Sıcaklık farkı sonlanıncaya kadar bu devam eder. C. Mehmet'in kardeşinin içtiği limonlu içeceğin sıcaklığı ilk hazırlanan limonlu içecek kadar sıcak olur mu? Neden? Olmaz. Olmaz. Çünkü çünkü eklenen soğuk su sıcaklığını düşürmüştür. Ç. Mehmet'in kardeşinin içtiği limonlu içeceğin sıcaklığı annesinin eklediği soğuk su kadar düşük olur mu? Neden? Kısaca yazınız. Yine olmaz. Ondan da sıcak olacak. Yani soğuk sudan daha sıcak, ilk hazırlanan limonatadan daha soğuk. İkisinin arasında bir sıcaklık olması gerekiyor. Olmaz diyelim. O e, soğuk sudan soğuk sudan daha sıcak olur.
D. İlk hazırlanan sıcak limonlu içeceğe sıcaklığı düşük olan su karıştırıldığında hangi sıvı diğerinden ısı almıştır? Isı alan sıcaklığı düşük olandır. O zaman soğuk su ilk hazırlanan limonlu içecekten ısı almıştır. Isının yönü sıcaklığı büyük olandan küçük olana doğrudur. O yüzden soğuk su sıcaklığı küçük olan olduğu için limonlu içecekten, yani ilk hazırlanan limonlu içecekten ısı almıştır diyebiliriz. İlk sıcaklığı yirmi derece santigrat olan A kabındaki bir miktar su ile aynı miktarda ilk sıcaklığı altmış derece santigratta olan B kabındaki su dökülüyor. B kabındaki suyun son sıcaklığının tahmin edelim ve kabın altına yazalım. Şimdi buradaki A kabındaki suyu B kabına koyuyor. Yani bu iki kaptaki suları birleştiriyor. Eğer bu sular aynı miktardaysa bir miktar demiş. Bu burada da aynı miktarda demiş. Yani aynı miktardaysa ve aynı maddelerse, ikisi de suysa bunların sıcaklıklarını bulmak için ikisini toplayıp ikiye bölebiliriz. Yani yirmi artı altmış bölü iki. O da seksen bölü ikidir. O da sekseni ikiye bölersek kırk derece santigrat eder. Ama dediğim gibi bu şartlar olmalı. İkisinin miktarı aynı olmalı ve aynı sıvı olmalı. O zaman ortalamalarını alabiliriz. O zaman sonuç olarak da kırk derece santigrat diyebiliriz. Bilgi kutusu: farklı sıcaklıkta iki sıvı karıştığında sıvılar arasında ısı alışverişi gerçekleşir. Sıcaklığı yüksek olan sıvının sıcaklığı düşük olan sıvıya ısı verir. Sıvılar arasındaki ısı alışverişi sıcaklıkları eşitleninceye kadar devam eder. Karışımın sıcaklık değeri sıvının ilk sıcaklıkları arasında bir değer olur. Örneğin otuz beş derece santigratta bir miktar su ile yetmiş beş derece santigratta bir miktar su karıştırıldığında son sıcaklığı elli olabilir. Şimdi burada şunu demek istiyor. Miktarları belli değilse aralarında bir sıcaklık olur. Miktarları belli ise ve aynı sıvıysa toplayıp ikiye böleriz. Ama burada miktarlarının ne kadar olduğu, eşit mi değil mi, hangisi çok hangisi az olduğunu bilmediğimiz için arada bir değer olabilir diyor. elli olabilir. Mesela otuz beşten büyük kırk olabilir. yetmiş beşten küçük yetmiş olabilir. Miktarları hangisi daha fazlaysa ortalama sıcaklık ona daha yakın olur. Sıvıların sıcaklıkları birbirlerine eşitse aralarında ısı alışverişi olmaz. Örneğin on derece santigratta bir miktar su on derece santigratta bir miktar su ile karıştırılırsa karışımın son sıcaklığı on derece santigrat olur. Çünkü ısı alışverişi olmadığı için tabii ki on olarak kalır.
Temas eden maddelerin sıcak olandan soğuk olana doğru ısı akışı gerçekleşir. Isı akışının yönü maddenin kütlesinden bağımsız olarak gerçekleşir. Isı alışverişi katı, sıvı, gaz maddelerinin arasında gerçekleşir. Isı alışverişi gözlemlediğimiz olaylar vardır. Örneğin kış aylarında elektrikli ısıtıcı ile hava arasında gerçekleşen ısı alışverişi sonrasında soğuk olan hava ısınır. Yemek yaparken yemeğe karıştırdığımız kaşık bir süre sonra tencerede bekledikten sonra sıcaklığı artar. Çünkü sıvı olan yemekten katı olan kaşığa ısı geçer. Kaşığı tekrar oda sıcaklığına aldığımızda ise ısı kaybederek soğur. Yani sıcak olan katı kaşıktan gaz olan havaya ısı akışı gerçekleşir. Örneklerde de görüldüğü gibi katı ve sıvı maddeler arasında ısı alışverişi gerçekleşebilir. Aşağıdaki metni okuyup soruları cevaplayınız. Ödevi için belirlediği özel bir su bitkisinin yaşayabileceği suyun ortalama sıcaklığının ne olduğunu araştıran Bahadır, tarlalarının kenarında tarlayı sulamak için oluşturdukları göletin suyunun sıcaklığını akşam yirmi sekiz derece santigrat olarak ölçmüştür. Aynı akşam karın çok yağdığı bazı yollarda gölete doğru ulaşan dağdaki kar, su, kar suyu yarısı dolu olan göletlerin tamamını doldurmuştur. Daha sonra Bahadır dağdan gelen suyun önüne set koyarak gölete daha fazla su gelmesini engellemiştir. Göletteki suyun sıcaklığını yeniden ölçen Bahadır, göletin suyu sıcaklığının on yedi derece santigrat olduğunu belirlemiştir. Bahadır'ın araştırması için seçtiği özel su bitkisinin yaşayabileceği uygun sıcaklık yirmi iki derece santigrattır. Buna göre gölete dağdan ulaşan suyun sıcaklığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A yirmi sekiz derece santigrattan fazla olması, öyle olsaydı on yedi gibi bir düşük bir derece çıkmazdı. B on yedi derece santigrattan az olmalıdır. Evet, doğru cevap budur. Cevabımız B. C yirmi yedi ile on yedi derece santigrat arasında olmalıdır. Ortalama bu olduğu için, yani sonuç olarak on yedi çıktığı için yirmi sekizden küçük ama on yediden de küçük olması gerekiyor. Yani arada olan değer on yedi derece santigrat olacak. on yedi derece santigrat olmalıdır. Şimdi bakarsak burada yirmi sekiz derece santigrat ilk sıcaklığı. Sonra kar suyu eklenince on yedi derece santigrat gibi bir sonuç çıkıyor. Demek ki kar suyunun sıcaklığı on yediden çok daha küçük. Bu B şıkkında da on yediden daha az olmalı diyor. Örneğin mesela beş derece santigrat diyelim. Ne kadar koyduğu da önemli ama öyle bir değer verelim ki bundan büyük ve yirmi sekizden küçük olmalı kısacası. Tabii ki bu, buradaki beş öylesine verilmiş bir rakamdır.
Aşağıdaki metni okuyup soruları cevaplayınız. Ödevi için belirlediği özel bir su bitkisinin yaşayabileceği suyun ortalama sıcaklığının ne olduğunu araştıran Bahadır, tarlaların kenarında tarlayı sulamak için oluşturdukları göletin suyunun sıcaklığını akşam yirmi sekiz derece santigrat olarak ölçmüştür. Aynı akşam karın çok yağdığı bazı yollarda gölete doğru ulaşan dağlardaki kar suyu yarısı dolu olan göletlerin tamamını doldurmuştur. Daha sonra Bahadır dağdan gelen suyun önüne set koyarak gölete daha fazla su gelmesini engellemiştir. Göletteki suyun sıcaklığını yeniden ölçen Bahadır, gölet suyunun sıcaklığının on yedi derece santigrat olduğunu belirlemiştir. Bahadır'ın araştırması için seçtiği suyun seçtiği özel su bitkisinin yaşayabileceği uygun sıcaklık yirmi iki derece santigrattır. B. Bahadır'ın araştırma sırasında suları sıcaklığını ölçmek için kullandığı ölçüm aleti aşağıdakilerden hangisidir? Sıcaklık ölçmek için tabii ki termometre kullanırız. Şıklara baktığımızda da termometreyi C şıkkında görüyoruz. Burada kalorimetre kabı ısıyı hesaplamak için kullanılır. Dinamometre bu kuvveti ölçer. Eşit kollu terazide kütleyi ölçerdi. Sıcaklığı ölçen termometreyi seçiyor. Aşağıdaki metni okuyup soruları cevaplayınız. Ödev için belirlediği özel bir su bitkisinin yaşayabileceği suyun ortalama sıcaklığının ne olduğunu araştıran Bahadır, tarlaların kenarında tarlayı sulamak için oluşturdukları göletin suyun sıcaklığının akşam yirmi sekiz derece santigrat olarak ölçmüştür. Aynı akşam karın çok yağdığı bazı yollarda gölete doğru ulaşan dağdaki kar suyunun yarısı dolu olan göletlerin tamamını doldurmuştur. Daha sonra Bahadır dağdan gelen suyun önüne set koyarak gölete daha fazla su gelmesini engellemiştir. Göletteki suyun sıcaklığını yeniden ölçen Bahadır, gölet suyunun sıcaklığının on yedi derece santigrat olduğunu belirlemiştir. Bahadır'ın araştırması için seçtiği özel su bitkisinin yaşayabileceği uygun sıcaklık yirmi iki derece santigrattır. C. Bahadır'ın gölet suyunun sıcaklığı on yedi derece santigrat iken bu göletin son sıcaklığını seçtiği özel su bitkisinin yaşayabileceği uygun sıcaklığa gelmesi için göletten bir miktar su boşaltıp gölete dışarıdan su ekle-, eklediği bilinmektedir. Bahadır'ın dışarıdan eklediği suyun sıcaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi on yedi derece santigratlik bir suyumuz var. Bunu yirmi ikiye çıkartmak istiyoruz. Buna yirmi iki derece santigrat koysak yirmi ikiye çıkmaz. Çünkü ne kadar yirmi ikiden koysak da on yedi ile dolu olduğu için yirmi ikiye ulaşması mümkün değil. O yüzden yirmi ikiden büyük bir değer kullanmamız gerekiyor. Şıklara baktığımızda da yirmi ikiden büyük zaten sadece bir değer var. O da D seçeneğindeki yirmi dört derece santigrat. yirmi dörtten koyarsak arada bir sıcaklık olduğu için yirmi iki ona ulaşabiliriz. O yüzden cevabımız D seçeneği.
Kaplarda sıcaklıkları belirtilen sular karıştırıldığında son sıcaklıkları ne olabilir işaretleyiniz. A'ya baktığımızda on derece santigratta doksan derece santigrat karıştırılıyor. Yani benim sonucum ondan büyük doksandan küçük. Yani ikisi arasında olmalı. beş olmaz, ondan küçüktür. doksan beş olmaz, doksandan büyüktür. İkisinin arasında yetmiş beş derece santigrat var. Cevabımız yetmiş beş derece santigrattır. B'de birinci kapta altmış derece santigrat, ikinci kapta da altmış derece santigrat var. Isı alışverişi olmayacağı için sonuç olarak yine altmış derece santigrat olur. O yüzden altmışı işaretliyoruz. otuz ve kırkı eliyoruz. C yetmiş beş derece santigratta on beş derece santigrat karıştırılıyor. İkisinin arasında olmalı. Yani on beşten büyük, yetmiş beşten küçük. Aradaki değer burada otuz beş var sadece zaten. O yüzden yetmiş beşten on olamaz. otuz beş doğru cevabımızdır. Ç'de seksen beşten doksan beş derece santigrat karıştırılıyor. İkisinin arasında olmalı. İkisinin arasında burada doksan derece santigrat var. O yüzden cevabımız doksan derece santigrat. Keşfediyorum. Sıcaklığı ölçmek için kullanılan tek birim Celsius değildir. Bu alanla ilgili araştırma yapmış diğer bilim insanlarının ismiyle anılan Fahrenheit veya Kelvin gibi birimler de vardır.